Türküler söyleyir hep inadına, gurbet hasret olsun, az yanık olsun. Köroğlu yüreği Veysel adına, türküler ayakta hak tanık olsun. Köroğlu yüreği Veysel adına.
on Aralık Dünya İnsan Hakları Günü münasebetiyle bir de kompozisyon yarışması düzenlenmişti. Üç kategoride düzenlendi yarışma. Genel kategori veya bir diğer adıyla büyükler kategorisi, liseler arası ve ilköğretim okulları arasında düzenlenmişti. Genel kategoride, büyükler kategorisinde uzaklardan bir yarışmacımız Karaman seksen ikinci Devlet Hastanesi memuru İbrahim Şaşma, Neden Baba adlı eseriyle birinciliği elde etti. Kendisini eserini okuması ve ödül alması üzere kürsüye davet.